Şu an altın fiyatları 3530-3545 bandında. Bu altın yükseliş nedeni Dünya Merkez Bankası altın rezervlerini yükselttiği için daha emniyetli, daha güvenilir bir liman olduğu için altın yükseliş trendi bundan dolayı pik yapmakta. Tabii ki bu süreç ikinci dönemde daha da fazla yükselince söyleniyor. Dolayısıyla ons dediğimiz dolarla altının paritesi, yani ons birim fiyatı yükseldiği için dünya genelinde altın gram fiyatı yükseliyor. Bu ara şöyle bir durum var. İnsanlar zaten genelde Türk insanının, Türk halkının, insanın fıtratında olan birikim vardır. Birikimde dolayısıyla insanlar genelde altın tarafından yapıyor. Dolayısıyla da bankalardaki bu kredi mevduatlarının bu ara sıkıntılı bir süreçte olduğu bir dönemde insanlar haklı olarak da altını bozdurup ihtiyaçlarını gideriyorlar. Dövizdeki durum şöyle bir şey. Döviz zaten normalde çok geride kaldı. Şöyle geride kaldı. Normalde bu aylarda planlanan euro ve dolar bandı 40 bin TL civarında olması gereken euro fiyatı zaten şu an daha yeni yeni o rakamlara ulaştı. Ama ileride de yani tabii bu tahminlerimiz, yani bu söylentiler, dedikodular da tabii dünyayla da alakalı bir durum. 44, 45 yani 38 bandında ama ben bu söylemiş olduğum tabii 1-2 aylık bir süreç. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi Haziran, Temmuz veya Ağustos aylarında altının 4200-4300 lira bandı bekleniyor. Bu süreçte de bu seviyeyi yakaladığı sürece de tabii euro 45-48, dolayısıyla dolar da 40 bin lira bandını görür. Öncelerden tabii Altın almak kolaydı, ulaşılabilirliği kolaydı, fiyatlar düşüktü. Şu anda tabii insanlar artık kendi mali durumuna göre, kendi hesaplarına, kendi ceplerine göre diyelim alışverişini yapıyorlar. Önceden gelinlerin, atıyorum ailelerin istedikleri alınıp satılıyordu. Şu anda tabii gram fiyatının 3545 lira olduğu bir dönemdeyiz. İnsanlar genelde kendi seviyelerine göre daha çok alışveriş yapmaktalar. O eskiler artık mazide kaldı diyebiliriz. <laughs> Direkt altın artık grama döndü.
Grama döndük diyebilir
Böyle giderse de herhalde gramın da yarısına döneceğiz gibi görünüyor. Bunlarla tabii illaki karşılaşılabiliyor. Yani bunların önüne geçilemez. Şöyle geçilemez. Şimdi imitasyonlar var. Birebir altının aynısı. Tabii yani kuyumcu bazen bunu anlayabiliyor, bazen anlayamıyor, bazen de dalgınlığına geliyor. Tabii ki buradaki asıl önlem yani kişilerin alışveriş esnasındaki durumları, pozisyonları. Yani bunun önüne geçilir mi? Zor. Ama tabii ki insanlar da artık dediğimiz gibi biraz önce altın fiyatları yüksek olduğu için imitasyondan tarafa haklarını artık yani kendilerini o yönde kullanıyorlar. Yani tabii temkinli olmak lazım diyelim. Daha dikkatli olmamız gerektiğini söyleyelim. İlk önce zaten altın güvenilir yerden alacaksın. Tanıdık bildikten almakta fayda var. Daha ileriki de bir dönemde bir adım ileride bir problem yaşasan atıyorum derdini anlatma şansın olur.
Topluyoruz.